Merhabalar sevgili aslanlar, yepyeni bir hafta. Yükselen burcu, ay burcu, kendi burcu aslan olanlar. Evet, gökyüzündeki değişim, merak ettiğimiz değişimlerden biri. Öncelikle aslanlar nasıldır? İhtiraslı, tutkulu, ben merkezci, egolu ama güzel. Çevresiyle bağlantıları güzel. Hayatta her zaman alkış almak isteyen, emir almaktan hiç mi hiç hoşlanmayan, hiç hoşlanmıyor sevgili aslanlar. Sadece kendisi buyurganlık istiyor ama yakışıyor da sevgili aslanlara. Yani aslanlara baktığınız zaman o vakur, kendinden emin ve size gülümseyen o kocaman sıcacık kalbinden çok güzel bir enerji alıyorsunuz. Peki sevgili aslanlarımız, bu hafta ne yapıyorsunuz? Bu hafta ilginç çünkü Güneş biliyorsunuz aile, yuva, evinizde ilerliyor. Şimdi Cuma'dan sonra orada bir Merkür'de başlayacak. Mars hemen pazartesi Güneş'le birlikte ailenizde. Aile, değişim, dönüşüm, kafanızdaki konular, buzların kırılması, düşüncelerinizin saydamlaşması, uzun süredir takıldığınız konularla ilgili alacağınız sonuçlar. Bu sonuçlardan ne kadar memnunsunuz? Kendinizle ilgili neler keşfetmiş durumdasınız? Bu sizi birazcık yorabilir sevgili aslanlar. Çünkü kare açı alıyorsunuz. Tam karşınızda da Jüpiter ve Satürn var. O sizi birazcık eğlendiriyor. Çünkü önemli kararlar, önemli uç noktalardasınız. Çünkü Satürn Güneş ve Jüpiter Güneş kareniz var. Özellikle ilişkiler konusunda karar alırken hem ailenize hem kendinize hem içinizdeki o beyninizdeki kıramadığınız düşünceleri biraz sorgulayacaksınız. Yani evet, aslanların biraz sorgulama dönemi. Tabii ki bu ara pazar, şey, Cuma'ya kadar Merkür'ün etkisinden henüz daha kurtulmadınız. O kısa kısa yollarınız var, hızlı hızlı yapmanız gereken konular var. Aileyi, yakın dostlarınızı, arkadaşlarınızı kısa vadede toplamanız ve onlarla ilişki kurmanız gerekebiliyor. Bütün bunlar çok önemli ve güzel ilerliyor. Fakat, fakat e, cumartesiden sonra diyorsunuz ki artık ben bu derinden çözülme dönemine girmeliyim. Artık ileri vadede ya da gelecekte ne yapmam gerekiyorsa bu konunun üzerine gitmeliyim. Bu konuya bir neşter atmalıyım. Bu konuyu halletmeliyim. Evet, yeni ayla birlikte yeni ufuklar, ailenizle, kendinizle ilgili yeni duygular içindesiniz sevgili aslanlar. Bu arada biliyorsunuz sevgili aslanlar, Yay burcunda, çünkü uzun süredir aşk ve sosyal evinizde bir Venüs vardı. Venüs artık sizi daha kararlı olmaya, eğer ilişkilerinizde bir yön tayin etmeniz gerekiyorsa bu konuyla ilgili biraz noktalama işareti, biraz konuyu getirmeniz ve bu konuyu kendi içinizde çözmeniz gerekiyor. Biraz daha disiplinli çalışacaksınız. Hani aile içi konuları bir yana, özellikle iş konusunda da doğru insanlarla bir arada olacaksınız. Yine tabii ki cumartesi günü Venüs Oğlak Burcu'nda.
Biraz e, kurumsallık, kendinize disiplin getirmek zorundasınız. E, ve bunun için de e, hafta ortasında düşündüğünüz konuları artık geriye bırakıp e, bu Güneş'in, Mars'ın ve Merkür'ün etkisiyle kafanızdaki çözdüğünüz konuları artık hayata geçirmeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Evet, Venüs size çalışkanlık veriyor. Ama biraz Venüs daha kurumsal, daha sizi sadakat bekleyen ve size destek verecek üst akıl diyeceğimiz akıllı insanlarla çalışmanızı istiyor. Ailenin yaşlılarıyla, çevrenizdeki o yaşı geçmiş ama bireysel anlamda ya da akılsal anlamda güçlü insanlardan alacağınız destekle önemli işler yapacaksınız. Bu arada e, dostlarınızla ve akrab, akrabalarınızla ortak çalışmalar içinde de olabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili konuları halletmiş durumdasınız. Ama kendinize ve çevrenize, ailenize disiplin getirmek istiyorsanız birazcık kemerlerinizi sıkmanız gerekiyor. Çünkü bu hafta özellikle e, odaklaştığınız konular, ailevi konular, çalışma sisteminiz, e, çalış aşktan biraz uzaklaşıyorsunuz ama sağlam bir aşkınız varsa ve iş yaptığınız insanlarla ortak projeler üretiyorsanız devam eden işiniz yine gidiyor ama sizin bu işi daha sağlamlaştırmak istiyorsanız Plüton ve Venüs kavuşmasıyla birlikte cumartesiden itibaren radikal kararlar almak zorundasınız. Çevrenizdeki bazı insanları da elemek zorunda kalacaksınız. Bu da sizin hayrınıza olan bir şey. Bunu yapmaya devam edin. Aslanların kendi içsellikleri çok kuvvetli. Bu içselliklerini lütfen istedikleri gibi çevreye yansıtsınlar. Güçlü bir hafta, güçlü kararlar alabileceğiniz haftalar diyoruz ve evet sevgili aslanlar, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.